Gençler bu dersimizde de çemberin standart denklemi sekizi işleyelim. A sekize sıfır, B sıfıra altı ve C sıfıra sıfır noktalarından geçen çemberin standart denklemini bulunuz demiş. Şöyle ilk önce bir çemberin bir çizelim. Şu şekilde bir çizelim. Ve koordinat düzlemi çizelim bir tane de. Şu şekilde. Bu biraz olmadı ama şöylece yaparsak herhalde biraz daha benzer. Heh. Şimdi A sekize sıfır, A noktası sekize sıfır şurası olsun. B sıfıra altı o da burası olsun. Ve C sıfıra sıfır da şurası olsun. Şimdi bize diyor ki geçen çemberin standart denklemi nedir diye soruyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Çapı gören çevre açı kaç derecedir? doksan derecedir. O zaman şöylece birleştirirsem tamam, bura doksan olduğuna göre çap burada bir yerdedir. E merkezinin koordinatları şurası yarıçap olduğu için x'e eşit olacak. sıfır ile sekizi topladım, yarısını aldım dört. altı ile sıfırı topladım, yarısını aldım, ne olur? üç olur. E burası altı, burası sekiz. altı sekiz ne üçgeni var? on. O zaman yarıçapımda ne olur? beş. Merkezi dörde üç, yarıçapı beş olan çember denklemi. Hemen üzerine x ve y yazıyorum. X'ten dördü çıkartıyorum. Karesini alıyorum. Y'den üçü çıkartıyorum. Karesini alıyorum. beşin karesi cevabımız yirmi beş olur. Diğer sorumuz. Analitik düzlemde x eşittir bir ve x eşittir yedi doğrularına teğet olan. Biz bunu şöyle hayali çizelim. Şöylece şurası x eşittir bir doğrusu olsun ve şurası da x eşittir y doğrusu olsun. Şöyle diyorum x eşittir bir ve x eşittir yedi. bir ile yedi arasındaki uzaklık kaç birimdir? altı birimdir gençlik. Ve benim merkezim de şuradan geçsin çemberimin. Şu da ne doğrusu üzerinde olsun? Y eşittir iki x doğrusu üzerinde olsun. Çemberi şöylece çizersek, şöylece bir çember çizdiğimizi kabul edelim. Şimdi merkezinin koordinatlarına giriyorum. Merkezin x'i belli. bir ile yediyi topladım sekiz. Yarısı ne? dört. Ama y'sini bilemem. Ama bu dörde y bu doğru üzerinde olduğu için denklemi sağlar. X yerine dört yazarsam y'si kaç olur? sekiz. O zaman merkezi dörde sekiz. Yarıçapı kaç? E buranın tamamı altı birimdi. Burası çap. R'si kaç olur? üç. Bize denklem soruyor. X ve Y yazdım. X'ten dördü çıkarttım. Karesini aldım. Y'den sekizi çıkarttım. Karesini aldım. Eşittir. Ne diyeceğim? dokuz olur. Diğer sorumuz. A ikiye sıfır, B sıfıra dört ve C sıfıra sıfır noktalarından geçen çemberin standart denklemi nedir? Şöyle bir çember çizelim. Sonra şu şekilde bir X ve Y koordinatları çizelim.
Tam yerleri değil ama olsun, o şekilde yapmaya çalışalım. A ikiye sıfır noktasının şura olduğunu kabul edelim. B sıfıra dört noktasının şura olduğunu kabul edelim. C sıfıra sıfırın bura olduğunu kabul edelim. Şurasının dik olduğunu biliyorum. O zaman şunu biliyorum ki şöylece bir A ile B'yi birleştirirsem, bakın burada bir dik üçgen var ve çapı gören çevre açı doksan derece olduğuna göre şuranın ne olduğunu biliyorum. Çap olduğunu biliyorum. Merkezinin koordinatlarını bulalım. sıfır ile ikiyi topladım ne olur? iki. ikiye böldüm bir. dört ile sıfırı topladım iki. İki nokta arasındaki uzaklıktan da bulabilirsiniz şu çapı. Ya da şuranın dört olduğunu, şuranın da iki olduğunu Pisagor'dan dördün karesi artı ikinin karesi eşittir A kare diyorum. A buradan iki kök beş çıkar. O zaman iki kök beş ise bura kök beş, bura kök beş. Yani merkezi bire iki, yarı çapı kök beş olan çemberin denklemi x, y. Burayı x eksi birin karesi, y eksi ikinin karesi eşittir r kareden beş derim. Hocam ben iki nokta arasındaki uzaklıktan deseydim sıfırdan ikiyi çıkartacaktım. Karesini alacaktım. dörtten sıfırı çıkartacaktım. Karesini alacaktım. Neyi verecekti? Çap uzunluğunu. Oradan da bulabilirdiniz. Diğer soruya geçelim gençlik. X eksi üçün karesi artı y eksi birin karesi eşittir on üç çemberi y eksenini A ve B noktalarında kesmektedir. bir. Y eksenini dediği zaman x'e ne veriyorduk? sıfır. İlk önce orayı bulalım. Eksi üçün karesi dokuz artı y eksi birin karesi eşittir on üç. Buradan y eksi birin karesi eşittir dört. Neyin karesi dörttür? Ya ikinin ya da eksi ikinindir. Buradan y ya üçtür ya da eksi birdir. Şimdi y ekseni kestiği noktalar dediğine göre o noktalardan A'sı sıfıra üç ve A B'si de sıfıra eksi birdir. A B'yi çap kabul eden çemberin merkezinin koordinatlarını bulun demiş. O zaman A B çapsa şöyle bir çember çizelim. Şu şekilde de merkez şuradan geçsin. B'si sıfıra eksi bir, A'sı da sıfıra üç. E, üç ile eksi bir arasındaki uzaklık dört birim. O zaman yarı çapım ne olur gençlik? iki. Bura iki, bura iki. Merkezinin koordinatlarına bakın. sıfır ile sıfırı topladım yarısı sıfır. üç ile eksi biri topladım iki, yarısı bir. Merkezi sıfıra bir. Yarıçapı iki olan çemberin denklemi. X ve Y yazıyorum. X'ten sıfırı çıkarttım. Y'den biri çıkarttım. Karesini aldım. ikinin karesinden cevabımız dört olur. Soru bize sadece merkezinin koordinatlarını sorduğu için merkezinin koordinatı ne olur? sıfıra bir olur. Diğer sorumuz. Analitik düzlemde x eşittir eksi üç ve x eşittir bir doğrularına teğet olan ve merkezi y eşittir x doğrusu üzerinde bulunan çemberin merkezinin koordinatlarını bulunuz demiş. İlk önce şöyle bir çember çizelim. Yanlarına da bir çizgi çizelim ama tam olmadı. Şöyle. Heh.
Şu şekilde bir çizmeye çalışalım. X eşittir eksi üç. Şu x eşittir eksi üç ve x eşittir bir doğrularına teğet ve merkezi de y eşittir x doğrusu üzerinden geçen. Şöyle dedim. Merkezi de şurada bir yerde ama bu y eşittir ne doğrusu üzerinde x. Şimdi eksi üç ile bir arasındaki uzaklık kaç birim? dört birim. O zaman benim yarıçapım iki birim. Şimdi ben merkezin x koordinatını çok rahat bulurum. Eksi üç ile neyi toplarım? biri toplarım. Eksi iki, ikiye bölerim. Eksi bire y. E zaten bu noktada doğru üzerinde olduğuna göre y eşittir x'i de belli olduğu için y'si de eksi bir. O zaman merkezi eksi bire eksi bir, yarıçapı iki olan çemberin denklemi. Hemen üzerine x ve y yazıyorum. X artı birin karesi, y artı birin karesi, ikinin karesi eşittir. Cevabımız dört olur. Soru sadece merkezinin koordinatlarını sorduğu için merkezinin koordinatları da eksi bire eksi bir olur. Diğer sorumuz. Analitik düzlemde y eşittir eksi bir ve y eşittir beş doğrularına teğet olan ve merkezi y eşittir x eksi bir doğrusu üzerinde bulunan çemberin standart denklemini bulunuz demiş. Şöyle bir çember çizmeye çalışalım. Şuradan da bir tane y doğrusu. Şuradan da bir tane y doğrusu çizmeye çalışalım. Merkezi y eşittir eksi bir, y eşittir beş. Eksi bir ile beş arasındaki uzaklık altı birim. O zaman şurası altı birimse çapımız üç. Şimdi merkezinin koordinatlarını bulalım. beş ile eksi biri topladım dört, yarısı iki ama x'ini bilemem çünkü bunlar y'ydi. Ve benim merkezim hangi doğru üzerindeydi? Y eşittir x eksi bir. Şöyle diyorum. Şu doğru y eşittir x eksi bir. O zaman bu nokta bu denklemi sağlar. Y eşittir x eksi bir. Burada y'si iki olduğu için x eksi bir. Eksi bir öbürü atarsam x eşittir üç. O zaman merkezi üçe iki ve yarıçapı üç olan çember denklemi. X'ten üçü çıkartıyorum. Karesini alıyorum. Y'den ikiyi çıkartıyorum. Karesini alıyorum. üçün karesi cevabımız dokuz olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.